Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oğlum çok kötü kasıyor lan. Oha! Oha! Ellam oha.
Atlarsan olur tabi.
Mantıklı.
Karşınızda The Kuzen.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün
Sesin kesildi. Wick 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 yaptın.
boş ver.
Şu köşeye köşe. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi.
Ulan çok aşağı indim.
En alta mı indin? Anam anam ay ay ay. Abi bir silah silah ver silah.
Ya ben bu silahı sevmiyorum. Geliyor renk.
Ah be, reis yemedi. Reis şüpheli. Reis düşündü reis. Kabul ettim.
Mehmet neredesin Memo, ölme geliyor.
Gel hele gel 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 gel. Kim var burada? Toplayıp toplayıp gidiyoruz.
Ayak izi var.
Ayak mı izi var? Aa! Oğlum ayak izi yukarıda gibi geliyor bana ama.
Valla bana da aşağıda gibi geldi.
Gel hele gel gel yukarı.
Burada biri daha var kanka.
Burada biri üst kat.
Bayağı vurdum.
Kuzen kal orada.
Niye vurmuyorsun? Adam geldi.
Allah be.
Ah be.
Bak üzerine atladım ya. Sen ondan öldün.
Babanın kızı.
Ah! Lan bir dur.
Awesome.
Terimi de sildirtmiyor lavuk. Geliyor ha. Dibimde kim var? Ben arkaya doğru gidiyorum.
Geçen bana da şey kötü. Ne deniyor ona?
Şş, arkadan beni tutmanız lazım. İki numara. Mamican.
Makarna
Gel hele gel.
kötü olan neyi tadı mı?
Orada adam görüyor o yüzden. Aha. Memo neredesin?
Bak sis attım oraya. Orada adam var.
Evet.
Bakacağız inşallah.
Thank you.
Şurayı bir halledelim. Bir halledelim, düzeleceğiz inşallah. Ya bu bıçak nedir ya?
Geçen bana da inanmadı bana. Ya dolap ne yapıyor bilmiyorum.
Adam orada lan.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Memo dur bakacağız şimdi, oraya bakamıyoruz da. Aha Memo.
Karpuz yiyecektim bu arada.
Ah be.
Nere Memo ora?
Kanka diğer taraf tekli yer. Küçük yer.
Karşımız mı yani? Mi?
Yok üst tarafın.
Artist yapmayacağım. Çocuğum, artistlik yapmayacağım diyorum sana.
A P niye öyle yaptın? Neden öyle oldu?
Artistlik yapıyorum.
Yaptık bir şeyler.
Yapma diyorum yapıyor.
Aa oğlum adam buraya geçmiş. Aa ortaladılar. Biri burada, biri burada.
Marked a location. Marked a location.
Şuraya gel. Şuraya atıyorum kuzen.
Ah be Mami.
Nereye?
Hadi bak biz oğlum ekledik ya diyorum ya.
Skip.
Evet evet oraya geliyor.
Tamam ben de araba var galiba burada. Arabayı alıp geliyorum.
Güzel kardeşim. Ninja.
Sen de gel yavaş yavaş da loot yapalım bari.
Ama beni nasıl vurdu? Umut sarsılmaz. Canım benim. Ekledim.
Ne oldu lan Aykut?
Sen beni eklemişsin. Ben de seni kabul ettim. Bir ara oynayacağız inşallah. Pazar günü. Allah. Allah.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun?
Yaradanı. Memo bir tane bot bulursan bana söyle ya.
Oğlum Memo nerede? Ben Memo ile senin aranda ne kadar fark var biliyor musun?
Ya oğlum ya su alıyor ya da şeyi alıyor bu da ya.
<laughs>
Memo Konya'da, sen neredesin? Biri Anya, biri Kon...
Diyorum oğlum işte yanına adamın.
Ay,
He gidiyorsun.
kanka o buraya geliyor şimdi.
Okey. Kalp atıyor mu kalp? Kalp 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 kalp. Parmakla böyle tıkla.
Hop, Memo.
Parmaktan sonra. Aa.
Aykut.
Kanka bot mod yok şu an.
Oğlum ben de Memo'yu... Aa bot burada bak. Gel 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 gel. Gel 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 burada.
Gel.
Marked a location.
Beni öldürecek çabuk.
Lanet. Geliyorum.
Oğlum sen neredesin? Kuzen Allah aşkına. Gerçek diyorsun.
Tamam öldürün ya.
Yok yok gel hadi gel. Aa.
Öldürün.
Gel gel seni bekliyorum Allah çarpsın.
Çok var. Oğlum çok var çok.
Araba yok mu araba?
beş yüz metre diyor. Yok araba baktım da yok.
Adam başımda şu an gel gel. Bekliyorum.
Ya geliyorum hadi.
Hadi gel bakalım. Hoş geldin.
Hangi var?
Marked a vehicle.
Ha buggy varmış atla gel. Nereye gitti? Aa bot burada duruyor lan manyak. <laughs> Öyle.
Lan buggy'yi buldum geliyorum. Mami,
Koş koş uç.
Mami ben al Mami.
Aa, aa yapışıyor mu lan sana?
One
Şuraya gel şuraya gel. Gel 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 pis pis pis.
Nereye gidiyorum Mami buradayım.
Gel pis pis pis. Gel. Oğlum öyle sıkılır mı?
Bamba bamba.
Şimdi adam girecek.
Lanet olsun görevden bir şey yapalım artık ya.
E, bana vuruyor şimdi.
Adam
Sana <laughs> iyi tamam azıcık da sana vursun ya.
nerede? Nerede?
Bana çok vurdu.
Tamam gördüm. Mami dur Mami. Adamı ezeceğiz dur.
<laughs> Bir de düşsene ta buraya kadar getiriyor musun? Mami yanlışlıkla arabayla eziyormuş.
<laughs> Ölmedi dur.
Ama çok
Drop düştü.
o çok kötü bir durum. Allah aşkına bir
Beni koruyun.
Awesome.
bot yüzünden bütün herkesi üzerimize çektik ya. Bak ben boncuk tabancasını aldım. Fıtı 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 yapacağım şimdi. Yanımdaki kayboldu.
Drop.
Mami sende ping mi var? Bana mı öyle geliyor?
Yok.
Nasıl?
Pink yok şu an.
A M R aldım hayırlı alır.
Sen bende uçup geliyorsun sürekli. A M R mi aldın? Alırım. Almam yani de. Ne kardeşim yazdı la?
Ben aldım bir hayırlı olsun alırım zaten.
Oh my god is. Oh, what is that?
Marked a
Var.
Hanem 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 hanem.
location. Marked a location.
Şuradan.
Oo, eyvallah kanka, sağ olasın, Allah razı olsun. Oğlum bir M dört falan çıkmadı mı ya? Ay M dört diyorum, M yirmi dört. D P olur. D P olsun ya, yapacak bir şey yok.
Yeni gelen silah var ya.
Of!
Onu bir denedim. Mükemmel ya.
Tamam biz de deneriz. Paramız olursa. Abi bizim paramız yok ki Mami. Param var mı?
Bir üst katta abi.
sekiz.
on liram var, vereyim mi?
I got supplies.
Gel gel, bende bir sürü para var, vereyim sana.
on liraya yetmiyor.
Yaramıyor.
kırk liraya yetiyor mu ki? Bir bakayım. Şey.
Gel gel.
kırk lira.
Dur. kırk
Abi.
Bende on lira var şu.
liraya alınıyor da.
Ne versen sen.
At at bakayım. At sen de at.
Eyvallah.
Aha biri üçlü beşli çektirdi ha. Kaç oldu paramız? kırk beş. Market nerede market? Koş markete koş. Para var burada.
Ben bıraktım.
Oğlum adam mı var lan orada? Yok. Ya reis. Her yeri kararttın ya. Bir de işimiz gücümüz yok sanki. O ne lan? Market.
Gece benim az önce öldürdüğüm adam farklı bir yere sıkıyordu ya.
Abi siz Avrupa sunucusunuz. Yes. Avrupa. Avrupa.
Adam şuraya bir yere sıkıyordu kanka.
Marked a location.
Ellerinize sağlık, ellerinize sağlık. Kim atıyorsa bilmiyorum da. Ali hoş geldin.
Elmas mı geliyor?
Ne elması lan? Yok lan bir şey. Aa, şş, e, öyle dedin diye gelmeye başladı. Normalde gelmiyordu.
Hadi ya.
Merhaba. He.
Merhaba.
Alıyoruz lan silahı. Aldık lan. Ne bu da yedi altmış ikiymiş.
Neyi o? kırk lira mı?
He, kırklık olana. Merhaba.
Oğlum ben onu denedim pek bir şey.
Aykut sen orada ne yapıyorsun?
Kim? Ahmet. Ellerine sağlık. Bir şeyler atmışsın ama. Ben neredeyim? Siz buradayım. Siz neredesiniz?
Kesene bereket kardeş. Aha bir şeyler var orada.
Bak, bak moderatörün.
Var beyler.
Oğlum nereden?
Ee, kuzeni yağladılar.
Dur bekle ben.
Aa!
Öldürdüler beni. Kaldırsanıza.
Kuzen seni fena yağladılar.
Vallahi iki kişilermiş.
Aha.
Ben tek kişi sanıyordum.
O da onu yaladı.
Aa benim öldürdüğüm Joker. Mami
Awesome.
Evet o.
aferin onu aldın ya.
Mami de onu aldı. Sıkıntı yok.
Please recall me.
Aferin Mami.
Got it, got it. Gidiyorum şimdi. Gidiyor.
Mami A M R'm var. İstiyorsan onu al.
Aha adam geliyor, adam geliyor size.
Marked a location. Got it.
Anladım.
Vur onu.
Puh! Lan bir tane yedi. Memo burada bu taşta.
Marked a location.
Konum at Memo da görsün. Onu var ya tepesine düşeceğim tepesine.
Evet.
Memo attım da.
Şerefsiz var ya.
Can basıyor sanırım. Bomba at bana.
Mami ölebiliyorsan öl.
I'm recalling a teammate.
Birinizi çağırıyorum şu an. Arkada biri var.
Thanks.
Oo bu kötü oldu.
Bana bomba atan tutar.
Ben şimdi üst kata çıkıp bombayı sallayacağım o arkadaşa. Nerede o? Merhaba.
Burada herhalde.
Nerede konum?
Bana geliyor. Arabada.
Marked a vehicle.
El bombası çektim de. Kuzen dikkat et, el bombası çektim.
O önüne öldüm ya.
Oğlum. Mami gel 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 geri gel.
Önüne düşmüşüm herifin ya.
Arkada bot var abi.
Mitse'nin tarafından sıkıyorlar kanka ya.
Mükemmel oynuyorum ya.
Mami yaklaş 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 yaklaş.
Awesome.
Kal, ölüyordun oğlum az kalsın. Adam var orada da adam nerede göremiyoruz ki adamı. Kitin var mı kitin?
Thank you. Awesome. Help!
Var var, ben sargıyla bakarım ya.
Aha Memo'yu da yaladılar. Gel hele gel.
Kanka şeref şeyin ağacın cover'dayım, şimdi bana doğru geliyor.
Alana gitmemiz lazım. Nerede lan? Hangi ağaç? Ha? Nerede Memo?
Arkamdaymış hemen piç ya.
Canlanmaya doğru gitti.
Oğlum.
Tam o binanın arkasında. Kimi izliyorum ben? Aykut seni. Tam orada şu an. Binaların oraya doğru inecek şimdi.
Aha bak sana geldi.
Aha.
Ama ne koydu ha?
Helal lan.
Ee,
Baba bu silah ne la böyle?
çok iyisin.
Awesome.
Çat.
Benim şeyde sekiz,
Beni kaldırabilirsin.
Ha seni gidiyorum şimdi kaldırmaya inşallah.
benim kutuda sekiz x vardı. Sonra git onu al.
<laughs> Sen ne yapıyorsun lan? sekiz x bu haritaya fazla oğlum.
Olur mu oğlum? Bak nasıl şey yapıyordum ben. Az önce o Joker'i nasıl aldım?
I'm recalling a teammate.
Kör oluyor. Kör oluyorsun kör.
Thanks.
<laughs> Kim o gelen? Gelen var mı? Alana gitmemiz lazım. Memo direkt alana uç. Arabamız var mı? Yok, araba da yok. Akü, akü de hiç yok.
Mitse'ine doğru mu gideyim?
Vallahi alan nereyse oraya yapışacaksın. Artık yapacak bir şey yok.
Mitse, Mitse de alıyorum o zaman.
Vatos varmış. Vatos'u kullanalım şuradan. Vatos gel. Pis, pis, pis.
Şu nedir ya?
Mami neredesin? Gel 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 gel.
Awesome.
Bak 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 kafayı yedirtecek bana. İnemiyorum da aşağıya. Atla. Ben seni bir götüreyim alana da. Ama gerçi alana giderdik. Adam...
Alan
Alan yakın mı lan? Alan yakınmış. Aslında atla mı Mami? Atla. Ben de atlayayım. Oh! Ya bir vicdansızlık yapmayın be.
kim sıktı lan?
Arkadan biri sıktı da kim o bilmiyorum, göremedim.
Ben ne görmedim ya? Nereden sıkıyor?
Vallahi Mami büyük ihtimal maviden sıktı.
Çok uzak olamaz. Orada bir yerde.
Bak atıyor, bir şeyler atıyor.
Ha gördüm gördüm, kapının orada. Dolanıyor.
Help!
Ah Mami ah.
Terbiyesiz.
Aa,
Hangi hangi kapı?
Bak, bela oldu.
Marked a location.
Kapının oradaydı ya.
Gel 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 şöyle gel de. Hem adama bak. Oğlum alan geldi lan. Vatos'u. Ha Vatos burada. Mami direkt koş Vatos'u atla. Ben süreceğim zaten onu.
Thank you. Awesome. Marked a location.
Atla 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 atla.
Bez dön, bez dön, bez dön, bez dön.
Bez yok.
Sargı dönsen.
Hiçbir şey yok.
Adam burada bak. Aa!
Hiçbir şey yok.
Seni şurada bir salayım. Aa, salamam. Sen bu, sıkma sıkma sıkma. Boş ver, sıkma.
Awesome.
Ah!
Help!
Lan Allah'ın belası Vatoz. Oğlum her yer adam, biz nereye gideceğiz?
Önümüzde şurada bir yerde de var.
Memo.
Tamam bas.
Bastım kuzenim de.
Marked a location.
Mehmet arkanızdan da adam geliyor olabilir.
Evet, ben işaretledim şurada.
Memo. Sen neredesin? Ben orada gördüm mü?
Adamı gördüm ya.
Aa, çektin.
Marked a location.
Evet, çektim. Buraya doğru da vatoz geliyordu yalnız.
Bendim o, bendim.
Solda da bak, solda da bak. Ha orada da bak.
Gördüm gördüm.
Joker mi lan o?
Oğlum bu ne? Nerede kaldık lan biz? Bak bana bakıyor da. Ya senin...
Çok kötüyüz, alana gitmemiz lazım.
Nerede lan o? Adamı kaybettik iyi mi?
Ha bakıyor oradan.
Alan geliyor.
Memo atla gel. Atla gel. Neredesin?
Memo gitti gitti.
Memo önünde adam var. Atla şuna. Anam. Atla şuna.
Kanka git sen git.
Ben nasıl gideyim lan buradan bu saatten sonra?
Git git.
Ah, ağlayacağım şimdi, yemin ediyorum bak.
Arkanda vatoz var Memo, onu atla istiyorsan.
Memo alana giriyorum ha. Ama bunlar beni sokturur mu? Tutar mısın beni burada? Nah tutarsın. Aha.
Yanıma gele... Ha.
Gelemem. Gelemem ben. Gelemem ben. Her güzele gönül veremem ben. Aç koynunu, sar boynumu. Gılı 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 gılı. Aha geldi lavuk. Seni arıyor. Aha. Oo. Oğlum soldakine sık. Adamsın Quaresma. Geri çekil, bir şeyler yap ama. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bayılmadı mı lan?
Yok, bayılmadı. Tek getiremedi çünkü. Bilgisayar ya, joystick'i iyi o yüzden. O ne lan?
Lan.
Oo.
Ne?
<laughs> Zaten, zaten, oğlum zaten iki kalmışız.
Oo.
Yani ikinci olmuşuz.
Son takım kalmış.
Yani. Yani yani. Çok iyiydi be.
Bundan bir tane daha.